No bot durma koş. No bot durma koş. No bot durma koş. Ebelene sobeleme saklambaç. Bırak yılanlamayı, düzgünce savaş. Alayına bomba bomba. Alayına bomba bomba.
Merhaba sevgili izleyenler, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ee, bugün e, Brawl Stars'da arkadaşlar e, efsane bir videoyla karşınızdayım. Arada kaynamış bir videoyla karşınızdayım. Ee, bu arada webcam'ım e, bu sefer aşağıda değil de yukarıda. Size biraz da kuş bakışı bakayım dedim. <laughs> Ee, evet, <clears throat> Leon'la Türkiye sıralamasına girdik arkadaşlar. Yani Türkiye ilk on sıralamasına girdik. Yani ilk ondaki kişilerden birisi biziz diyebilirim. Ee, çok güzel bir kupayla e, bu güzel e, zevki de yaşamış olduk arkadaşlar. Şimdi e, video çektim. E, video çektim ve bu video arkadaşlar yirmi dakika süren bir videoydu. Ama ben size e, üç dakikasını e, sunacağım. Sadece kastığımız kupalar ve liderlik tablosu. Ee, o tabloyu göstereceğim ki e, bana inanın diye. Evet, e, video arkadaşlar eski bir video. E, video neden eski video? Çünkü ben de bu videoyu arıyordum. E, daha yeni denk geldim. Bilgisayarda ulan diyorum ben bu videoyu nereye attım, ne yaptım falan derken. Bu arada videoyu da başlatalım arkadaşlar, hem konuşalım. E, derken arkadaşlar ben videoyu telefonda buldum. Yani bilgisayara atmayı unutmuşum. Yanımda arkadaşlar Genie var. Ee, şu anda görüyorsunuz e, Leon karakteriyle kupa kasıyoruz. Her zaman yaptığımız şey e, çiftli hesaplaşma oynamayı daha çok e, tercih ediyorum arkadaşlar ben oyunlar oynarken. E, sebebini soracak olursanız bir şansınız daha var. Öldüğünüzde takım arkadaşınız yaşıyorsa e, tekrardan oyuna katılıp birinci olma şansınız her zaman oluyor. Bu yüzden e, ben e, çiftli hesaplaşma oynamayı tercih eden birisiyim. Ama nedense yanıma hiç iyi oyuncu gelmiyor. Doğru düzgün oyuncular gelmediği için de fazla da kupa kasamıyoruz bazen. Ha bazen de çok güzel oyuncular geliyor. E, burada gördüğünüz karakter e, Genie. Fazla da pek performans gösteremedi yanımda ama olsun. Onunla da bayağı kupa kastık. Adama <laughs> adam öyle bir oynuyoruz ki arkadaşlar. Hani hiç çıkmadan ben e, oyuna tekrar giriyorum. E, kupayı görmeden, ana sayfaya dönmeden. Abi adam da benimle beraber oynamaya devam ediyor. Lan diyorum git başka takıma geç falan filan. Bu yüzden de sesleri kıstım. Ee, Yani adam yanımdan da gitmedi hiç. Ee, ama olsun, bayağı da kupa kastık adamla yani. Kastığımız kupayı da göstereceğiz zaten videonun sonunda göreceksiniz. Ee, bizi ilk defa izliyorsanız, e, ilk defa beni e, YouTube'da gördüyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimlerinizi de açarsanız bizi mutlu edersiniz. Ee, çok iyi videolarımız var diye düşünüyorum ben. E, bizi izledikçe, bizi takip ettikçe e, inanın siz de seveceksiniz bizi arkadaşlar. Ee, ben şu andaki çevremi çok seviyorum. Ee, onlar da beni sevdiğini <laughs> düşünüyorum. Bilmiyorum e, doğru mu düşünüyorum ama e, yorumlarda her zaman belirtiyorlar. Bu arada ilk onda kaçıncı sırada e, bitirmişizdir arkadaşlar. Gördünüz mü nasıl çekti adamı? Çok felaket çekti ya. Ben ulti bastım ama neye yarar? Evet şimdi e, gidiyoruz e, liderlik tablosuna. Sekiz yüz elli dört kupam olmuş ve ben çıkıyorum artık, veda ediyorum. Adam okey'e bastı yine e, tekrar oynayalım diye ama gördüğünüz gibi eski e, kupa sayım bu on altı bin üç yüz yetmiş altı. Ama normalde arkadaşlar şu an yirmi bin kupalardayım. Evet, yerele geçiyorum arkadaşlar. Savaşçıya geçiyorum. Ve Leon'u aldığımda kaçıncıymışım? Üçüncü sıradaymışım arkadaşlar. Şöyle e, videoyu da durduralım arkadaşlar. E, herkes görsün. Videoyu kaçırmasın. E, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Üçüncülük e, <laughs> tadına da baktık. Zevkini de yaşadık arkadaşlar. Bu heyecanı da yaşadık. Hedefimiz şimdi birinci olmak. E, hem yerelde birinci olmak hem toplam kupa sayısında ilk ona girmek arkadaşlar. Kulüp olarak da e, ilk yüzü zorluyoruz şu anda. Mustafa Bey kulübümüzün adı. E, yani hem kulübüm hem e, rumuzum e, Mustafa Bey arkadaşlar. Oradan da e, kulübümüze gelebilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Ee, inşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ee, biz bu zirvelere yaklaşmaya devam ediyoruz. İnşallah bu zirveyi e, tek başımıza değil de sizlerin destekleriyle daha da eğlenceli hale getiririz. Ee, sizler de kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Eğer videoya like attıysan canımsın. Like atmadıysan yine canımsın. Ee, seni seviyorum kardeşim. Kendine çok ama çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.